Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalandığı otel tam karşımızdaki Montreux Palace Oteli. Şu anda ekrana geldi. Hemen Leman Gölü'nün kenarında bin dokuz yüz otuz altı yılındaki sözleşmenin imzalandığı ve Boğazların tamamıyla Türkiye'ye kaldığı anlaş, meşhur anlaşma. Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde şu anda İsviçre'nin Montreux kasabasındayız. Kasaba diyorum, yirmi beş bin nüfusluk küçücük göl kenarında, Cenevre Gölü'nün kenarında bir yerleşim yeri. Hemen hemen bizim İznik kasabası kadar ama son derece gelişmiş, son derece lüks otellerin, yerleşimlerin olduğu bir yer. Arkamda gördüğünüz bina ise Fairmont Montreux Palace Oteli. Şunu için burada bu çekimi yapıyoruz. bin dokuz yüz otuz altı yılında Türkiye'nin sahip olduğu İstanbul ve Çanakkale boğazları ile ilgili o bildiğiniz, duyduğunuz meşhur Montreux Boğazlar Sözleşmesi işte arkamda gördüğünüz bu otelde imzalandı. bin dokuz yüz otuz altı yılının yirmi Temmuz tarihinde, yani onun yıl dönümünde buradayız ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile artık Türkiye'nin Boğazlar üzerindeki tam hakimiyeti kurulmuş oluyor. Bütün yabancı güçlerden şu anda Boğaz arındırılmışsa bu arkamda görmüş olduğunuz otelde yapılan sözleşme sonucu oluyor bin dokuz yüz otuz altı yılında. O günden bugüne kadar tarihi değerini otel koruyor. Ee, bizim için, Türkler için çok önemli bir yer olan Montreux'de, e, sevgiler yolluyoruz. Aslında bizlerin, hepimizin gelmesi, görmesi, hatırlaması bakımından çok önemli bir yerdeyiz. bin dokuz yüz otuz altıda imzalanan Montreux Sözleşmesi az önce dediğim gibi arkamda görülen Fairmont Montreux Palace Otel'de yapıldı. Montreux Sözleşmesi aslında bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Anlaşması'nın bir devamı. Misak-ı Milli sınırları çizildikten sonra Boğazlar bu işin içine tam dahil edilmemişti. Aradan on üç yıl geçtikten sonra tekrar İsviçre'ye gelindi ve Boğazların hakimiyeti de ele geçmiş oldu. Ne zaman? bin dokuz yüz otuz altıda Montreux'de, bu kasabada, şu arkamda gördüğünüz tarihi binada. Merak edebilirsiniz, içinde bununla ilgili herhangi bir tarihi bir belge, oda vesaire var mı? Maalesef yok. Şu anda hala otel olarak kullanılıyor. Ama o tarihte hemen buranın biraz ötesinde, e, yarım saat kadar uzaklığında Lozan kenti, ona komşu olan da Montreux kenti. Türkiye'nin tapusunu alması bakımından En pahalı, en zorlu anlaşmalardan birinin olduğu yer. Montreux'den herkese iyi yıllar, mutlu yıllar, sağlıklı yıllar, vatanseverliği bol günler.